Evet, aracımız Renault Clio yeni kasalardan bir sıfır turbo yüz beygir. Depoyu fullleyelim bakalım şehir içi yüz kilometrede ne kadar yakacağız. Evet, şimdi yaklaşık kaç kilometre oldu? bir kilometre oldu. Akşam saatimiz yediye geliyor. Şöyle göstereyim. dokuz nokta altı gösteriyor yüz kilometrede ama tabii bunu baz almıyoruz. Daha yeni doldurduk, yeni çıktık. Hani trafik full böyle çakılı gitmeyecektir. İlla ki açılacaktır. O yüzden bunu baz almayalım. Ee, ama hani böyle trafiklerde de yüz kilometreyi yapacağımı göstermek için açtım. Yani çok az yakacağını düşünmüyorum arabanın. Ee, yedi yedi buçuk litreyle tamamlarsak bence büyük başarı olacak İstanbul için. Bakalım, devam ediyoruz. Evet, on kilometre tamamlandı. Sabah yedi şu an. Hava dört derece. Ee, on kilometreyi tamamladık. on kilometre sonunda bakalım ne gösteriyor. Gördüğünüz gibi on nokta altı gösteriyor. Ama şu an tabii daha doksan kilometre daha gideceğiz. Ee, paralı yeni otoban üçüncü köprü yolunu kullanıyoruz şu an. Yol açık. Biraz daha bu ortalamayı düşüreceğiz. Çünkü trafikte başladığımız için böyle yüksek bir rakam çıktı. Ee, bakalım doksan kilometre sonunda totalde yüz kilometreyi tamamladığımızda ne gösterecek ortalamamız. Evet, yirmi kilometreyi de hızlıca tamamladık. Trafiğe de girmiş bulunuyoruz. Onu da hemen göstereyim şöyle. yedi nokta sekize düştü. Çünkü yol biraz açıldı tabii. Ortalamayı orada düşürdük. Ama şimdi trafiğe girdik. otuz kilometreye kadar böyle bir trafikle gideceğiz gibi gözüküyor. Devam ediyoruz videoya arkadaşlar. Evet, güneşli bir günden devam ediyoruz videoya. otuzuncu kilometreyi de doldurmak üzereyim derken doldurdum. Hemen ortalamamıza bakalım. yedi nokta yedi. Akıcı bir trafik var. otuz kilometreyi tamamladık. yedi nokta yedi. Yüksek. Hala yüksek değerler. Ee, video devam ediyor. Şu an devrimiz de düşük. C V T şanzımanlı bir bir sıfır Renault Clio'dayız. iki bin yirmi iki model. Ee, aracımız üç bin altı yüz kilometrede, tekrar hatırlatmak gerekirse. Devam ediyoruz videoya. Şöyle göstermek istiyorum. Tabii biraz da yüksek süratlere çıktığımızda oluyor yer yer. Ama ortalama direkt sekiz buçuklara çıktı. Bilginiz olsun arkadaşlar.
elli kilometreyi devirdik. Yarıladık videomuzu aslında. Bakalım ne durumdayız? sekiz nokta sıfır. Otobanda biraz önceki videoda biraz sürati yükselttiğimiz için ortalama hemen fırladı. Ee, şimdi de biraz böyle ara sokaklarda devam edeceğim. Şu an dediğim gibi sekiz nokta sıfır. Evet, yetmiş iki kilometre oldu. Ee, normal akıcı şekilde devam ediyoruz. Aralarda çekemedim. Şöyle göstereyim. yedi nokta sekiz. Yani dediğim gibi yedi nokta üçleri, yedi nokta sıfırları yakalarsak, e, çok iyi bir değer olacak gibi duruyor. otuz kilometre kaldı, bakalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar son partı başlatıyorum. Yani aslında son günü diyebiliriz. doksan dört kilometre, doksan beş kilometre yapmışız. Yakıt tüketimimiz sekiz. Yani ciddi trafik ve şehir içi kullanımlarına bence uygun olmayan bir araç. Çok yakıyor. bir sıfır turbo. Çok ciddi aşırı yakıyor. beş kilometre daha geçsin. Son nihai rakamı görelim. Evet, doksan yedi nokta dokuzda geldik. Bakalım kaç litre alacak. Yol bilgisayarı doğru gösteriyor arkadaşlar. yedi nokta sekiz aldı. Bu da sekiz nokta bir diyor. iki kilometre, üç kilometre sonra zaten bu eşitlenecektir. Evet. Şehir içi bir sıfır Renault yakışı böyleydi arkadaşlar.